Gazeteci Deniz Zeyrek, Fox TV ekranlarında canlı yayınlanan Orta Sayfa programında yine gündeme damga vuracak açıklamalar yaptı. Altılı İttifak'ın adayı kim olacak sorusuna cevap veren Zeyrek, lafı dolandırmaya gerek yok. Mansur Yavaş da Ekrem İmamoğlu da Cumhurbaşkanı adayı olmayı çok istiyorlar dedi. Sözlerine ama diyerek devam eden Zeyrek, Kılıçdaroğlu'nun desteğini almadan ikisi de aday olamaz. Bunun da farkındalar. Bu iki ismin adaylığı da altı lider tarafından kabullenilmiş bir olay ifadelerini kullandı. Zeyrek, parlamento seçimlerinin aşağı yukarı nasıl sonuçlanacağı belli. Kamuoyu yoklamaları da sokakta bu sonucu gösteriyor. Mutfaktaki yangın milletvekili seçimlerinde nasıl bir sonuç getirecek hepimiz biliyoruz. Kritik olan Cumhurbaşkanlığı seçimi ve Millet İttifakı'nın adayı şu anda göstere göstere Kılıçdaroğlu. Bunu kendisi de istiyor. Kılıçdaroğlu ile ilgili seçilemez endişesi dile getiriliyor. Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını Meral Akşener de istiyor. Tavırlarından da Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceği ihtimaline inanmadığını görüyorum. Diğer beş lider de inanmıyor. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu öne çıkıyor. İttifak içinde sağ sol ayrımı da var. Kılıçdaroğlu olmayacaksa İmamoğlu diyen CHP tarafı var. Sağ kesimse Mansur Yavaş'ı istiyor şeklinde konuştu.